War on war, dust in dust. The higher your aims will be.
Günaydın arkadaşlar. Birazdan tekneye gideceğiz ama gitmeden önce ben her cuma günü burada Monomuzo'nun atölyesinde resim yapıyorum. Şöyle yaptığım resmi göstereyim. Ve bu resim satıldı. Bugün kargoya vereceğim. Kastamonu'dan çok e, tatlı bir aile satın aldı. Onlara göndereceğim. Şu da aşağıda devam ediyordum. Yelkenli çalışmam. Onun da daha ilk aşamaları. O da tamamlanınca onu da satışa koyacağım. Şöyle göstereyim. Güzel bir balık. Hep denizle ilgili resimler yapmayı seviyorum ama başka resimler de yapacağım inşallah. Şimdilik denizle ilgili çalışmalarım devam ediyor. Diğer resmimi çok güzel paketledim ve kargoya verdim. Bugün geri kalan tüm zamanımı bu yelkenli resmimle geçirdim. Çok severek yapıyorum. O kadar keyifli ki. Ee, gökyüzünden başladım. Ormana, sonra denize, sonra biraz yelkenliğe. Şimdi bu bir hafta dinlenecek. Önümüzdeki hafta cuma günü daha detaylara gireceğim. Artık tonlar, renkler iyice oluştu. Evet, yola çıktık. Su uyuyakaldı. Şimdi teknemize geldik. Şöyle çarşaflarımızı, yastıklarımızı hallettik. Ve suyla kendimize harika bir alan yaptık. Evet, küçük ışıklar koyduk. Çıkış yaptık. Yine bir <laughs> cumartesi sabahı saat dört buçuk yola koyulduk. Hava güzel, sıcak. Deniz biraz solugan var. Ama rüzgar çok yok bugün. Birazdan başlayacak. Biz de sabahın ilk saatlerinin keyfini çıkaralım dedik. Bugün yakında güzel bir meramız var. Oraya gidiyoruz. Şöyle Navionics burada. Ee, fakat inanılmaz bir dalga var. Bayağı beni giderken bile şu an beni sarsıyor. Öyle sürüyorum. Birazcık zorluyor. Bakalım durduğumuzda ne olacak merak ediyorum. İnşallah çocukları uyandırmaz. Evet, gün ağardı. Fakat çok fazla rüzgar var. Ve dalga yapmaya başlayınca dedik ki artık dönelim. Balık vuruşu da çok yoktu. İki tane manda göz tuttuk. Ama Gökhan onları e, denize geri attı. Baktık devamı gelmeyince, devamı gelmeyince ne yapacağız? Hepsini tuttuklarımızın denize geri saldık. Şimdi marinaya dönüyoruz. Hava kapalı. Fırtınaya dönecek.
Ne güzel. Üçüncü koya şu an bakıyoruz. Beş tane yelkenli gelmiş. Demir atmış alargadalar. Çok güzel gözüküyorlar. Ve marinaya giriş yapıyoruz. <laughs> En çok biz girip çıkıyoruzdur marinaya. Şimdi yerimize yanaşmak üzereyiz. Sahil güvenlik komşumuz. Şöyle. Kıçtan kara yapacağız. Tonozu taktıktan sonra e, Palamar'dan yardım istedik tonozu takmak için. Tonozu taktıktan sonra problem yok zaten. Ondan sonrası neta. Tamam. Bugün Palamar'da Savaş Bey var. Onu gördük. Aa, evet. Karada da bekleyen var. Şöyle burnumuzu güzel bir şekilde hizaladık. Tonozu taktıktan sonra böyle geri geleceğiz. Kıç halatlarını bağlayacağız. Bu kadar. Sonra da pasarellamızı alacağız. Şimdi yanaştık arkadaşlar. Ee, en son motoru şöyle dümenini şu tarafa verdim, orada pasarella var diye. Ve buradan şuradaki tuştan kaldırıyorum. Bakın şöyle. Ki pervanemiz kekamız olmasın, temiz kalsın diye.
Arkadaşlar tam yoldayız böyle. Karşıdan şey, arabayla hızlı hızlı gidiyorduk. Bir baktık küçücük bir kaplumbağa, yandan geçtik ama geri döndük çünkü çok yavaş yürür bu. Ölmesin diye aldım şimdi. Hemen şuradaki güzel çayırlıklara koyacağım. Ay bakalım. Hoşça kal tatlım. Ay çok güzel. Bakın şu güzelliğe bakın. Oy yavrum benim. Haydi bakalım. Bay bay. Dikkat et kendine. Hoşça kal. Ay bana selam veriyor bak. Evet arkadaşlar, bugün artık bayram haftası olduğu için misafirlerimiz var, ailelerimiz geldi. Onları, hava çok güzel değil. Hem rüzgarlı hem biraz daha şey hafif serin. Yarın da yağmurlu olacak. O yüzden yakında bir cennet koyumuz var. Çok sevdiğimiz bir yer. Oraya götürüyoruz onları. Şöyle göstereyim. Bakın. Bugün bayağı kalabalığız. Şöyle keyifli keyifli gidiyoruz. <laughs>
Hadi aynı anda üç dediğimde bir. Ben girdim. Hayır tamamen. Ben atlayacağım.
Bir, iki, soğuk ya, hemen atlamayın. Islatın bir vücudu.
Cennet koya gittik ama e, dalgalar biraz açıktan oraya geliyordu. Şimdi başka bir yere geldik. Burası polis kampı bakın. Şurası ve şurası. İki yerde polis kampına ait. Çok güzel bir koy burası. Çok seviyoruz. Denizin rengini şöyle şu şekilde göstereyim. Deniz çok güzel burada. Çocuklar biraz denize girdiler. Artık gezi tekneleri de böyle. Şöyle. Gezi tekneleri de geliyor. Çok güzel ya. Sezon açıldı diyebiliriz. Diyebilir miyiz? Diyebiliriz. <laughs> Evet, bir tane gezi teknesi geldi. Dibimize kadar girdi böyle. Hatta bizim zincirimizin üstüne de zincirini attı. Yani şimdi çıkarken de problem yaşayacağız.
Bir de balık mı tutuyor ya?
O kadar da seslendim, dedim bak yanlış yere zincir atıyorsun diye ama hiç cevap bile vermiyor. Taksici gibi olmuşlar artık.
Şu pozisyondayken çıkması lazım.
Böyle.
Biraz önce biz o tarafa geçtik. Fark ettim.
İşte böyle bakın. Dip dibeyiz, yan yanayız bakın şöyle. Yan yanayız. Şu an videoda pek gözükmüyor ama şöyle dip dibe giriyoruz. Evet, bunu tahmin ediyorduk. Dalgalar tabii bayağı arttı. Ve e, önden geliyor. Bakın sulara. İçeri kadar giriyor. Ayakta zor. Oo, içeri. Tamamen ıslandık. Çok fazla. Gel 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 gel. Islanma. Oo, orası bayağı ıslanmış. Bakın şuralara kadar. Görüyor musunuz? Sular içeri kadar girdi. Çok şey. Dalgalar fazla fazla. Biraz dayak yiye yiye döneceğiz gibi.
Yağmur yağıyor.